Merhaba arkadaşlar, ben Şefika Kuzgun. Bugün sizlerle bir çocuk bakım merkezi yapacağız. Bu otomasyonumuz Visual Basic dilinde olacak ve çocuk bakım merkezi adında bir veri tabanı oluşturacağız. Uygulamamız için ilk yapmamız gereken S Q L'i açmak ve bir veri tabanı oluşturmaktır. Bunun için S Q L'de Database'e sağ tıklayıp New Database diyoruz. Karşımıza çıkan ekranda çocuk bakım merkezi yazıyoruz. Biz önceden yaptığımız için bu karşımıza geliyor. Burada çocuk bakım merkezi adı altında. Bu çocuk bakım merkezi altında tablolarımızı oluşturmamız gerekiyor. Tablo oluşturmak için de Table'e ise New Table diyoruz. Karşımıza çıkan alanda e, tablomuzun içini doldurmak için column name'ler ve e, data type'ler, yani e, char mı olacak, ne olacağını belirlememiz için. Bizim daha önce yaptığımız için beş tabloya ihtiyacımız var ve bu beş tablo çocuklar, ebeveyn, fatura, fatura durumu ve ödemelerdir. Verilerimizi girmek için de sağ tıklıyoruz ve Design'a geliyoruz. Burada e, karşımıza çıktı, çıkan ekranda çocuklar tablosunu oluşturduk. Ebeveynler için sağ tıklıyoruz, Design'a geliyoruz ve ebeveynler e, tablomuzdakiler karşımıza geliyor. Ve bunların içerisine veri girmek için Select Tab iki yüzü tıklıyoruz. Burada çocuklar, e, çocuklar tablomuzun içini doldurduk. Ve çocuklar tablomuzun içini doldurduktan sonra bizim ihtiyacımız olan bu veri tabanlarını e, bu veri tabanını ilişkilendirmek. Bu ilişkilendirme yapmamız için de Database e, Diagram içerisine sağ tıklıyoruz. New Database Diagram diyoruz. Karşımıza gelenler bizim oluşturduğumuz tablolardır. Tablolarımızı add dersek karşımıza tabloların hepsi gelir ve ilişkilendirme yaparız. Biz daha önce ilişkilendirme yaptığımız için burayı kapatıyorum ve e, kendi yaptığımız ilişkilendirmeyi açıyorum. Karşımızda ebeveyn, fatura, faturalar, çocuklar ve ödemeler geliyor. Arasındaki ilişkilendirme var. Biz burada birinci anahtarlarımızı tablonun içerisinde belirledik. Tablomuzun içerisinde birinci anahtarı belirlemek için tekrar açayım. Design'a geliyoruz. Design'da sağ tıklıyoruz. Remove Primary Key bu birinci anahtar anlamına geliyor. Bunun otomatik olabilmesi için Identity'yi yes yapmamız gerekiyor. Ve burada e, ilişkilendirmeyi de yaptığımız, yaptığımız için veri tablomuz oluşturulmuştur. Veri tabanımız oluşturulmuştur.
Merhaba arkadaşlar, ben Özen Taç. Arkadaşın yaptıklarından devam edeceğim. Şimdi ise sizlere store prosedür oluşturmayı göstereceğim. Burada yeni bir prosedür oluşturacağız. Bunun için programa bilgiden store prosedürünün üzerinde sağ tıklayarak New Store Prosedür diyoruz. Biz oluşturduğumuz için hazır olan gelecek. Oluşturduğumuz prosedürün adı çocuk kaydet adında olacak. Prosedürümüzdeki her alan için ayrı ayrı değer tanımlayacağız. Örneğin çocuk ad char tipinde olacak. Mesela char otuz, ad, soyad, cinsiyet tiplerine char dedik. Çünkü bunlar karakter tipinde. Doğum tarihine small date time diyoruz. Tarihleri daha basit getirebilmek için cep telefonu, ev telefonu gibi yerlere de e, varchar dedik. Telefonlar on bir karakterden uzunluğunda olamayacağı için varchar on bir dedik. Yani çocuk I D as int dedik. Çünkü birinci anahtar olduğu için. Sonra insert into komutuyla ebeveyn tablosundaki ad, soyad gibi bölümleri et ebeveyn ad, et ebeveyn soyad olarak değiştireceğiz. Bu yaptıklarımızı çocuk tablosu içinde, içinde yapıyoruz ve prosedürümüz bu şekilde bitmiş oluyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatoş Karakaya. Arkadaşlarım sizlere S Q L'de veri tabanı ve yine S Q L'de prosedür oluşturmayı gösterdiler. Ben ise şimdi Visual Basic'te modül tanımlamayı ve uygulamanın pro-, program aşamasını sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak Visual Basic'e geliyoruz. Kodlarımız duruyor. Buradan File New Project diyerek yeni bir proje sayfası açıyoruz. Name'den projenin ismini veriyoruz. Biz burada çocuk bakım merkezi oluşturacağımız için buraya çocuk bakım merkezi yazıyoruz. Ve yine Browse'den yerini belirleyebiliyoruz. Biz masa üstünde çocuk bakım merkezi adında bir tablo oluşturduk. Evet, buradan cancel diyoruz. Ee, şimdi önümüze gelen bir modül sayfası. Modülü açmak için Project'ten Add Module diyoruz. Evet, buradan modülü seçerek, modüle bir isim vererek modülümüzü oluşturabiliyoruz. Biz modülümüzü önceden tanımladık. İçine public resim adında string değerinde bir resim bağlantısı ekledik. Bağlantı oluşturduk ve S Q L Connection'da server, server ismi Fatoş Karakaya S Q L Express oldu. Database ismi Çocuk Bakım Merkezi oldu. Çünkü bizim database'imiz ismi Çocuk Bakım Merkezi'ydi. Tablomuzu oradan çekeceğiz. Ee, komut adında bir S Q L Client ve adaptör adında bir S Q L Client oluşturduk ve yeni bir dataset tanımladık. Çocuk I D adında yeni bir integer getirdik ve modülümüzü save modülden kaydediyoruz. Şimdi form sayfasına geliyoruz. Form sayfasına yeni bir picture box ekledik.
Text box'larımız görünüyor gördüğünüz gibi. Ve yanlarına label ekleyerek çocuk ad, çocuk soyad, cinsiyet, doğum tarihi dedik. Bir tane combo box'ımız var. Cinsiyeti buradan kız erkek olarak seçebiliyoruz. Doğum tarihimiz var. Yine small date time demiştik. Bunu da buradan kolayca seçebileceğiz. Ebeveyn adlarımızı getirdik. Şehri getirdik. Adresi getirdik. Bir tane data grid view getirdik. Ve yine kaydet butonumuz var. İlk önce picture box'ın içine geliyoruz. <clears throat> Picture box'ın içinde üzerine resim seçip yükleyebilmemiz için yeni bir diyalog penceresi açılıyor. Open File Dialog, Show Dialog diyor, diyerekten yeni bir resim seçmeyi sağlıyoruz. Burada resmin yolunu belirliyoruz. Picture box'ın hangi imaj yolundan geleceğini gösteriyoruz. Evet, şimdi tekrardan kaydet butonumuzun içine gireceğiz. Kaydet butonunun içinde de neleri oluşturacağımızı, neleri getireceğimizi göstereceğim size. Ee, yine tekrardan komut nokta connection bağlantı diyerek yeni bir bağlantı sayfası açıyoruz. Komut command type dedik. Command type store prosedür dedik. Buradan store prosedürü command type sayfasına çağırdık. Ee, komut command type diyerekten çocuk kaydet oluşturduk. Bu bizim çocuk kaydet prosedürümüzü getiriyor. Bağlantımızın adı çocuk kaydet olacak. Bağlantı open diyerekten bağlantımızı açıyoruz. Ve yine altlarda uygulamamız bittiğinde bağlantı close diyerekten kapatacağız. Komut parameters add demiş. S Q L çocuk ad demiş. Add çocuk ad diyerekten S Q L tablosundaki add çocuk adı buraya çağırıyoruz. Add komutuyla add çocuk adı prosedürümüze ekleyeceğiz. Yine çocuk soyad, cinsiyet, doğum tarihi, ebeveyn ad, ebeveyn soyad ve bütün bilgilerimizi gördüğünüz gibi getiriyoruz. Burada çocuk adın tipini diğer tarafta char yaptığımız için buraya S Q L data type'ını char yazıyoruz. Çocuk soyad da aynı şekilde. Doğum tarihi small data time'dı. Çocuk soyad char'dı. Ebeveyn soyad da char'dı. Cep telefonu varchar yapıyoruz arkadaşlar. Burada karakter tipinde olduğu için diğer tarafta da varchar on bir yapmıştık. Çocuk I D'miz birinci anahtar olduğu için int yapıyoruz. Çocuk resim nvarchar demiş. Diğer, diğer tarafta da nvarchar iki yüz elli beş yapmıştık. Çünkü özel arkadaşımız da dediği gibi nvarchar iki yüz elli beşe resmin boyutu çok büyük, büyük olduğu için yapıyorduk. Aşağıya iniyoruz. Bağlantı close diyerek bağlantımızı kapatıyoruz. Ve komut parameters çocuk I D demiş. Çocuk I D'yi buraya getiriyoruz ve değerini atıyoruz. Komut parameters clear'dan parametrelerin içini temizliyoruz. Ve tekrardan yeni bir adaptör açtık. Yeni bir adaptör uygulamasıyla select yıldız from çocuklar where çocuklar I D dedik. Select yıldız from derken yıldız bütün I D'leri alıyor. Yani bütün alanları al-, alıyor. Çocuk ad, çocuk soyad, cinsiyet bütün alanlarımız yıldızın içinde tanımlı olacak. Çocuklar tablosundan getiriyoruz. Çocuklar I D'nin içine tanımlıyoruz. Bağlantıyı bu şekilde getireceğiz. Yukarıda Dataseti oluşturmuştuk. Şimdi datasetin içindekileri temizliyoruz. Adaptörü çocuklar olarak yapıyoruz. Data Grid View Data Source demiş. Data, Data Grid View içine çocukları getireceğiz. Daha sonra Text Box bir, Text Box iki, Text Box üç hepsini temizliyoruz arkadaşlar. Burada evet Data Grid View'de temizleyeceğiz ve Data Grid View'in içine hepsini yazdırıyoruz. Ee, Çocuk Bakım Merkezi uygulamamız burada bitmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle bunları paylaştık. Daha sonra yine görüşeceğiz çünkü uygulamamız henüz bitmedi. Diğer bölümlerde sizlerle ebeveynlerin kalan borçlarını, bakım merkezlerinin harcama tutarlarını, ödeme şekillerini göreceğiz. Bunlar için de yine yaptığımız gibi yeni kayıtlar oluşturacağız ve yeni prosedürler ekrana getireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.